Tamam, öpüm bir dənə başlayaq. Öpüm. Öpüm başlayaq.
Allah hakkı dedi işlemeyeceğim.
Allah haqqı dişləmir.
Camaata səliqəli şeylər lazım deyil, düz deyir.
Hı.
Ancaq axmaqla şeylər.
Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi dayımla birlikte bir sürü içecekler deneyeceğim. Ve şartlarımız var. Biz taş kağıt makas yapacağız. Ve kim kazanırsa o içecek. Ama kim kaybederse o içmeyecek. Sonra yine yapacağız taş kağıt makas ve öyle devam edecek arkadaşlar. O zaman şimdi taş kağıt makasımıza başlayalım.
üç üç litr şey var idi.
Taş kağıt makas. Ee, ben şunu seçeceğim.
Ən dadlısı.
Arkadaşlar üstünde full lima yazıyor.
Üzümlü.
Bunun tadını hiç bilmiyorum ve çok merak ediyorum. O zaman deneyelim. Arkadaşlar bu üzümlü ve kirazlı. Biraz ekşimsi ve içecek galiba e, pembe. E, yani işte tadı güzel. Ben sevdim yani açıkçası. O zaman şimdi ikinci taş kağıt makasımıza geçelim. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Şimdi arkadaşlar dayım deneyecek.
Mən nə içim? Ha, baxın bunlara. Mən bunu içirəm. Dostum, dostum səninlə.
Nasıl Murat?
Tatlıdır. Çox tatlıdır.
Neyle?
Bu da üzümlüdür deyəsən. Üzümlü.
Tamam ben arayayım.
Bura qoy da elə mənim içəcəklərimi niyə özünə götürsən?
Yo yo.
<laughs> Ben de bir koydum dedim seyirciler. Tamam şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas. Ben deneyeceğim ya.
Bunu yox, düzəldirəm də, düzəldib.
Öyle bir şey. Arkadaşlar ben şimdi harika karpuzlu ve çilekli deneyeceğim. O zaman açalım. Pembiş renkten de. Bakın üstümde pembiş renkte. <laughs> Arkadaşlar hiç karpuza benzemiyor. Bunun tadı yok açıkçası. Bilmiyorum hangi meyve. O zaman şimdi başka taş kağıt makasımıza geçelim. Taş kağıt makas. Şimdi arkadaşlar <laughs> dayım deniyor.
Mən bunu yoxlayacağam görüm.
Sen horse'lardan gelirsen.
Mango və ananas. Mango və ananas.
Sen horse'lardan gelirsen.
Hı hı, mən horslardan gedirəm. Tadı pisdir.
Tamam o zaman.
əlli əlli.
Taş kağıt makas. <laughs> Arkadaşlar ben şunu seçeceğim. Şöyle beyaz. O zaman deneyelim. Karnımı bununla doydurmayayım. Arkadaşlar tadı biraz limonlu gibi. İşte limonun arası gibi işte. Biraz limon sıkmışlar içine. O zaman şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas. Ben <laughs> bir tane daha da full lime açacağım ama içi e, granatlı arkadaşlar. O zaman deneyelim. <laughs> Şöyle. Şöyle arkadaşlar pembemsi. Gerçekten granat kokuyor arkadaşlar. Ve suyu sanki onu sıkmışlar. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu beğendim. O zaman şimdiki e, e, şimdi taş kağıt makasa geçelim. Taş kağıt makas. Şimdi arkadaşlar dayım.
Mən kolanı yoxlayacağam.
Adı ne kola?
Full kola. İyi, qəşəngdir. Kola dadı gəlir, qəşəngdir.
Şimdi o zaman yine taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas. Arkadaşlar yine dayım.
İndi bunu deneyeceğim mən.
Adı ne?
Full orange. Bu da Fanta'dadır.
Tamam o zaman bir tane daha da yapalım. Taş kağıt makas.
Bunu
İnşallah kötü tadı, tadı kötüdür. İnşallah tadı kötüdür. İnşallah tadı kötüdür. Kötüdür. İnşallah.
<laughs>
Hmm. Bu tatlıdır. Bu tadı güzel.
Hadi iç kurtar.
Hoşuma geldi.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Hı.
<laughs>
Allah değil mi? <laughs>
Arkadaşlar ben şu meyveli harikayı deneyeceğim. Bu da pembiş renkte ama bu koyu pembiş renkte. O zaman tadına bakalım ve Murat telefonuyla oynamasın lütfen.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar içinde her şey var. Ananas var, abrikos var ve apelsin var sanki. Çünkü öyle tatlar bana geldi. Şimdi yine taş kağıt makas yapacağım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa! <laughs> Hangisini seçirsen?
Hmm. Mən kofeni. Bu zaten kofedadır.
<laughs>
O qəşəngdir.
Evet işte bilirim ben
Güzel ama qazsızdır bu.
Evet işte gaz oldu da. Şimdi arkadaşlar sonuncuyu çok ama çok merak ediyorum.
Ya sonuncu. Görək kim qazanacaq.
İnşallah ben ben kazanırım arkadaşlar. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ay. <laughs>
O zaman şimdi çok istediğimi deneyeceğim. Sen de oynama şeyini.
Tamam.
<laughs> Ah, en güzel kokan bu arkadaşlar. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar şimdi sayalım. Kimin kaç tane içeceği var? Senin kaç tane var Murat?
Altı dənə.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar benim de altı tane içeceğim var. Şöyle dizeyim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve böyle videoların gelmesini isterseniz linke tıklayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.